Zeytinlik arazide çıkan yangına itfaiye ve orman ekipleri müdahale etti. Çok sayıda zeytin ağacı zarar gördü. Aynı dakikalarda karayolu üzerinde alev alan saman yüklü tır da küle döndü.
Tamam. Tamam. Atakan. Şu, şunu kesin abi. Nerede duracağım?
Olay İzmir'in Bayındır ilçesinde meydana geldi. Akşam saatlerinde zeytinlik alanda çıkan yangın rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüdü. Yüzlerce zeytin ağacının zarar gördüğü yangına çok sayıda itfaiye ve orman ekibi müdahale etti. Çevre halkının da seferber olduğu söndürme çalışmalarına polisin TOMA aracı da katıldı. Aynı dakikalarda Tire Bayındır yolu üzerinde saman yüklü bir tır da alev aldı. Bir yandan zeytinlik araziyi söndürmeye çalışan itfaiye ekipleri bir yandan da yanmakta olan tırı söndürmek için çalışma başlattı. Yangın sonucu tır kullanılamaz hale geldi.
Tamam. Tamam. Atakan. Şu, şunu tutun abi. Nerede duracağım?
Rüzgarın etkisiyle zorlu geçen söndürme çalışmaları neticesinde zeytinlik arazideki yangın kontrol altına alınırken soğutma çalışmaları sabah saatlerine kadar sürdü. Yangın sonucu çok sayıda zeytin ağacı zarar gördü.